İnsan Hakları Mahkemesi'nin Perinçek'in söylemini analiz ederken baktığı bir tek nokta var. Bu söylem bir nefret söylemi midir? Çünkü Holocaust inkarı dışında bir inkar nefret söylemi ise kısıtlanabilir ve cezalandırılabilir. Nefret söylemi değilse ne kısıtlanabilir ne cezalandırılabilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, yerleşik içtihatlarına göre bakış açısı bu. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, Perinçek'in söylemini analiz ettikten sonra nefret unsuru da bulamadım diyor. Şimdi bunu dedikten sonra zaten çorap söküğü gibi dava çözülüyor.